Tosyalı ailesi sizlerle büyümeye devam ediyor. Değişime ve gelişime inanan bir grup olarak sektördeki güçlü ve öncü rolümüzü sürdürüyoruz. Bu sene Dünya Çelik Birliği'nin açıkladığı listeye göre dünyanın ilk 100 çelik üreticisi arasında yer aldık. Fiili üretimlerimizle. İlave sadece İskenderun'da 4 milyon ton kapasite, Cezayir'de yeni bir 2,5 milyon tonluk yassı çelik kapasitemiz devreye girecek. 10 milyon tonun üzerinde çelik üretim durumunda olacağız yıllık. Devam eden yatırımlarımız işletmeye alındığında hedefimiz dünyanın en büyük 50 çelik üreticisi arasında olmak. Hatta ülkemizin de inşallah en büyük çelik üreticisi olmak. Sizin de kendinizi bu büyüklüğün, bu bütünün bir parçası olarak görmeniz de bizim için çok çok değerli. Biz bir büyük aileyiz.